Ben bir arkadaşımın açtığı işe sonradan ortak oldum. Belli bir zaman sonra zarara uğradığımızı anladığımda ortaklıktan çıktım dedim. Arkadaşım bunu kabul etmedi ancak ben bu dönem içinde ilişkimi kestim ve birkaç ay sonra dükkan haciz geldi. Ben ortaklıktan çıktım dediğim zaman benim paramı verebilirdi. Vermediği için bana borçlu olur mu demişler.
Bu meseleye yakın bir olayı daha birkaç gün önce karşımıza çıktı. Yine iki ortak aynı böyle bir durumla aralarında bazı anlaşmazlıklar oluştu.
Hı hı.
Ve hakem olarak da bu konuyu şer'i şerife göre nasıl halledebiliriz diye bir istişare yapmak istediler. Ve orada da şu izlenimi gördüm ki bu sualde de aslında o var.
Hı hı.
Ortaklığa sonradan dahil olan kimsenin ortaklıktan dilediği zaman ayrılabilme özelliği varmış gibi aksediliyor.
Hı. Evet.
Gerçek şudur ki akitlerin birçok itibarla taksimatı vardır. Bu taksimlerden bir tanesi de, bu kısımlardan biri de lazimi ve gayri lazimi olmasıdır.
Hı hı.
Yani bağlayıcı ve bağlayıcı olmaması. Şirket akdi de bağlayıcı olmayan bir akittir. Yani ortaklılık oluştuktan sonra ister bu ortaklılığa sonradan gelen kişi olsun, ister ilk işi kuran kimse olsun, önemi yoktur.
Hı hı.
Madem ki ortada bir ortaklılık var ise ortaklardan her biri hissesinden, yani ortaklılık akdini bozabilme yetkisine sahiptir.
Evet.
Yani ben bu ortaklığı devam ettirmek istemiyorum deme hakkına sahiptir.
Hı hı.
Bu her ikisi için eşit bir konumdadır. Ancak ben ortaklılıktan vazgeçiyorum demek ile ortaklık nihayete ermez. Çünkü netice itibariyle var olan bir müessese var.
Hı hı.
Bunun işte eğer %50 %50 ortaksa bunun %50 hissesi bana ait, %50 hissesi size aittir.
Evet.
Ben ortaklıktan çekiliyorum demek %50 hissemi size devrediyorum demektir.
Hı hı.
Yani bu bir nevi satıştır.
Evet.
Ve satış olabilmesi de tarafların iradesiyle oluşur. Tek taraflı bir satış gerçekleşmez.
Hı hı.
Yani ben nasıl ki şu bardak eğer benimse bunu ben size sattım demem satışı oluşturmuyor ise ben bu hissemi sana devrediyorum dememle de hisse devredilmiş olmaz.
Hı. Olmaz. Evet.
Karşı tarafın kabul olması gerekir. Çünkü akitte iki taraf vardır.
Hı hı.
Satıcı taraf, alıcı taraf.
Alıcı tarafı.
Ve her iki tarafın ifadelerini, iradelerini ifade döktüğü sözler vardır ki biz buna fıkıh dilinde icap ve kabul diyoruz.
Hı hı. Evet.
Ben bu kendi hissemi şu kadar bedelle sana devrediyorum demek bir icap olur. Karşı tarafın kabulü olmadıkça bu havada askıda kalır. Hiçbir yürürlülüğü veya hiçbir fonksiyonu olmaz hukuksal olarak.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla ben şirketten çekiliyorum demek yeterli değildir. Bunu dediğiniz zaman karşı taraf da bunu kabul edecek, sizin hissenizi alacaktır.
Hı hı.
Ama o kişi eğer bunu kabul etmiyorsa, yani ben senin hisseni almak istemiyorum dediği zaman da siz o hissenizi bir başkasına da satabilirsiniz.
Hı hı.
Veyahut da ben bu ortaklığı devam ettirmek istemiyorum, madem ki sen de almıyorsan o zaman bunu biz satacağız şeklinde bir yol haritası çizilebilir.
Evet. Hı hı.
Yoksa ben sonradan bu ortaklığa girdim ve şimdilik ver benim payım ben çıkıyorum dediğiniz zaman karşılıklı bu rıza ile olabilir.
Hı
Yani şirketin gayri lazimi olması, bağlayıcı olmaması ayrı bir şeydir.
hı. Hı.
Şirket bozulması demek satışın oluşması, hissenin devri, bunun karşı tarafın kabulüne bağlı olması ayrı bir şeydir.
Evet.
Meseleleri birbirlerinden ayırmamız gerekir. Yani şöyle bir misal verebiliriz. Ticari bir şirket değil de bir malda ortakız.
Hı hı.
Söz gelimi bir evimiz var, bir dairemiz var ve bu %50 size ait, %50'si bana ait. Ben bu hissemden vazgeçtim dediğim zaman benim hissemin bedelini bana vermek zorundasınız diyebilir miyiz?
Diyemeyiz.
Diyemeyiz. Çünkü bunu siz kabul edebilirsiniz de.
Hı.
İyi, vazgeçtiysen git hisseni kime satıyorsan sat da diyebilirsiniz bana.
Evet.
Veya ben de vazgeçiyorum, benim hissemi istiyorsan sen de al diyebilirsiniz. Veya arz talep kendi aramızda pazarlık yaparız. Ya ben senin hisseni alırım ya sen benim hissemi alırsın.
Hı hı.
Anlaşamazsak üçüncü bir şahsa tamamını satarız ve aldığımız bedeli de aramızda taksim ederiz hisselerimiz doğrultusunda. Yani netice itibariyle ben hissemi devrediyorum veya ben bu şirketten ayrıldım demek ortaklığı bozmak demek değildir. Ta ki karşı tarafın almak veya vermek veya harici birine vermek, satmak şeklinde bir uygulama olmadıkça. Peki burada ne olmuş sualde? İşte ben baktım ki şirket sıkıntıya gidiyor, zarar ediyor ve dedim ki ben bu şirketten ayrılıyorum dedim.
Sonradan ortak oldum. Hı hı.
Ama karşı taraf kabul etmedi ve belli bir zaman sonra da zaten haciz geldi ve o şirkette hiçbir mal varlığı kalmadı.
İflas.
Anladığım kadarıyla bu arkadaşımız yine verdiği parayı geri talep ediyor.
Diyor ki o anda diyor hani dediğim zaman da bana diyor eğer ortaklık bozulmuş olsaydı diyor belli bir miktar para alabilirdim diyor. Verebilirdi diyor. İmkanı var diyor ama o devam ettirdi. Bu sefer de haciz gelince hiç parası kalmadı.
Tabii burada şu da önemli. Yani bu gibi meselelerde, yani iki tarafın var olduğu meselelerde tek tarafın sözünü dinleyerek fıkhi bir hüküm söylemek doğru değildir.
Hı
Çünkü netice itibariyle bu bir dava konumundadır.
hı.
İki taraf vardır ve iki taraf da kendinin haklı olduğunu iddia ediyor.
Evet.
Burada bir tarafı dinliyorsunuz, o tarafın anlattığına göre siz belki fıkhi değerlendirmede bulunursunuz ve sizin bu söylediğinizde o kişi der ki işte ben bunu hocalara sordum, bu konuda sen haksızmışsın der.
Hı hı. Evet.
O kişinin de ne bileyim hocalara karşı veya müesseseye karşı bir kalp burukluğu olabilir ki haklıdır. Çünkü beni dinlemeden benim haksız olduğuma nasıl karar verdin şeklinde.
Hı. Evet.
O yüzden bu gibi meselelerde en güzeli hakemliliktir.
Hı hı.
Yani her iki taraf ilmine hürmet ettiği, ilmini kabul ettiği, Saygın bir hoca efendinin karşısına çıkarlar. Meselelerini ortaya koyar veya bilir kişi şeklinde birini tayin ederler ve meseleleri ortaya koyarlar.
Hı hı.
Ve bu iki konu, yani meseleler hakkında işte İslam fıkhı burada şöyle söyler, burada şu şekilde sulh yapabilirsiniz diye orta yolu bulmaya çalışırlar.
Hı hı.
Bu konularda bizim genel olarak tavsiyemiz budur.
Evet.
Sadece şirketle alakalı burada anlaşılması gereken meselelerle alakalı bazı fıkhi gerekçeleri, yani fıkhi değerlendirmeleri burada yaptık.
Hı hı.
Burada şu önemlidir. Diyor ya, ben şirketten ayrıldım dedikten sonra o esnada bana paramı verebilirdi.
Evet.
Ama şirket devam etti ve haciz uygulandı. Acaba o haciz neticede borçla tahakkuk ediyor.
Tabii ki.
O borç sizden sonra şirketle alakalı yaptığı bir faaliyetten kaynaklanan bir borç mu?
Hı.
Yoksa şirketin şimdiye kadar yapmış olduğu ticari faaliyetlerden kaynaklanan bir borç mu?
Ya.
Yani zaten sizin bir borcunuz vardı ama henüz daha haciz gelmemişti.
Hı hı.
Dolayısıyla ben çıkıyorum demek, yani yıkılacak olan bir yerden ben hissemi aldım, benim paramı ver demektir.
Evet.
Oysa zaten orası biraz sonra yıkılacaktır.
Yıkılacak.
Bu yani gerçekten açılması gereken, ifşa edilmesi gereken bir mesele.
Hı hı. Ve tek kişinin değil iki kişinin de anlatması lazım bu konuyu.
Artı burada zaten ben hissemi devralmak istiyorum veya ben buradan vazgeçtim demekte de olmuyor.
Evet.
Biraz önce söyledik.
Hı hı.
Karşı tarafında bunu kabul etmesi veya etmiyorsa üçüncü bir şahsa satışı arz edilmesi. Böyle bir işlem oluşmadıkça bu hala şirket devam ediyor demektir.
Evet.
Şirket devam ediyorsa şu andaki var durum neyse ya satılır, para ediyorsa eğer para da etmiyorsa bu sefer sadece siz bir şey almak değil, bir borç varsa da o borçta da ortak olacaksınız.
Hı hı. Borç da varsa onda. Hı hı.
Çünkü kar taksimi konuşmaya göredir.
Hı hı.
Ancak zarar konuşmaya göre değil, sermaye nispetincedir.
Evet.
Yani diyelim ki bizim ticari bir ortaklığımız var ve sermayelerimiz %50 %50 ama işte siz daha fazla ticarette kabiliyetlisiniz diye karın %60'ını şart koştunuz, ben %40'ını alacağım.
Hı hı.
Bu olabilir.
Hı hı.
Arz ve taleptir, kabulle alakalıdır.
Evet.
Ama bu şu demek değildir. Zarar olduğu zaman da zararın %60'ı size, %40'ı bana aittir denmez. Zarar sermayeye göre taksim edilir, kar konuşmaya göre taksim edilir.
Hı. Evet.
Yani karın taksimi akit yapan tarafların anlaşmasına göre ama zarar sermayeye göredir. Ki burada fıkhi bir kural, ribhu ma lem yudman denilen, yani ödeme sorumluluğu olmayan bir maldan kar elde edilmemesi hasebiyle bir gerekçede sunulmaktadır.
Hı. Hı.
O yüzden tavsiyemiz yine iki tarafın dinlenmesi ve bu doğrultuda bilir kişilerin bu konuda aralarında arabuluculuk yapmasıdır.
Hareket edilmez.
Ama şirketle alakalı bilmemiz gereken de bu ifadeler, bu bilgiler de olması gerekir.
Evet hocam.